Selamünaleyküm arkadaşlar. Su ısıtıcısı neden çalışmaz? Onlar hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle cihazı fişe taktığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir enerji gelmesi söz konusu değil. Birincisi şu alt stand arızalı olabilir. Bu alt standın geçtiği yuvada gördüğünüz gibi bağlantıların olduğu yer şu parçası arızalı olabilir veya kablosu kopmuş olabilir. Ama bu cihazın şu altındaki gördüğünüz termiği arızalıdır. Haydi tamir edelim. Gördüğünüz gibi bu termik enerjiyi geçiriyor. Bakın şuraya yanaştır. Şu gördüğünüz bölümde yanmalar oluşmuş. Bu da yanmalar oluştuğundan dolayı cihaz termik bozuktur. Cihazı da mümkün olduğu kadar suyu az koymak gerekiyor. Bakın, yani yanmasının sebebi tamamen bu garantili bir ürün. Kullanımla kaynaklı. Şu an içini göster. Gördüğünüz gibi tabii ki biz bunu garantiden yapacağız. Tüketiciyi bilgilendireceğiz ama tamamen kullanımla kaynaklı. Bir ikincisi de cihazın kullanımıyla ilgili bunun ağzına kadar tüketici su dolduruyor ama bunun gördüğünüz gibi şu max yazıyor. Şu bölüm geçmemesi lazım ki buradaki buhar sivici kendini kapatsın. Ve cihaz bazen sürekli çalışır, attırmaz ve bir ikinci arızası da buradaki buhar sivici suyu çok aşırı derecede koydukları için buradaki buhar sivici de yanıyor. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdi tadilat zamanı. Bunu da videoya ekleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi termostatın değişimi yapıldı. Bu eski termostatı. Yanık olan bölgesi burası. Şu anda yeni termostat takıldı yerine.
Hadi toplayalım.
Su doldur bir çalıştır.
Bu da beni çek ustam. Beni çek ustam. Bu da gördüğünüz gibi yeni altlığımız. Cihazın altlığı da yanmış. Şöyle arkadaşlar, ışığımız yanıyor. Amperi de göster ustam.
Cihaz hazır arkadaşlar. Herkes.